Dayı fermada. Hadi kızım. Hadi. Hadi. Tut. Tut. Aferin gel. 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 Getir. Gel. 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 Ver. Ver. Gel. Gel. Ver. Gel. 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 Al. Al. Gel. Al. Al kızım. Al. Al. Bismillah. Dur tamam. Al. Al kızım al. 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 Aferin sana. Buyur. Dayı. Getir. Aferin gel. Gel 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 kızım gel kızım gel kızım gel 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 aferin sana kızım gel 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 aferin kızıma aferin kızıma getir ver ver kızım ver ver aferin aferin sana aferin.
Bana bıraksaydı.
<laughs> Nasıl görüntü oldu ama.
Bana bıraksa bunu yemin ediyorum mükemmel.
Al dayı ağzını gel gel gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel ver. Ver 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 ver. Ver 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 ver. Aferin sana. Dayı mükemmel görüntü oldu.
Yemin ediyorum. Hemen vurun da orayı.
Gene gidiyor. Getir. Gel al da gel hadi. Hadi. Getir. Gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel tamam bırak. Bismillah. Gel. Getir. Gel gel gel. He? 3-4 tane kalktı buradan. Gel. Getir aferin. Gel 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 gel. Ver. Aferin sana kızım. Aferin. Dur. Bismillah.
O büyük ihtimal ona koku yaptı ha.
Onu göremedi. Bulur mu diyorsun dayı? Hadi.
Bunu bulursa elle.
Hadi.
Buldu bak gördün mü?
Hadi. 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 Aferin hadi al da gel. Getir. Getir. <laughs> Durduğuna bak hele dayı. Hadi. Al da gel hadi. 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 Hadi gel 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 gel. Getir gel. Getir gel. <laughs> Gel çiğneme gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Aferin sana. Aferin kızıma. Üçüncü bıldırcınımız. Gel. Getir. Gel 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 gel. Gel gel. Gel. Getir. Getir. Gel. Gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel kızım. Gel ver. Ver ver ver. Ver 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 ver. Getir. Aferin ver. Bırak. Aferin sana. Bismillah. Hep toplu kalkıyor kuş ya. Hadi kızım. Hadi getir. Al da gel hadi. Hadi. Hadi hadi. Hadi al da gel hadi. Yürü. Hadi. Hadi. Hadi.
Hadi. Hadi getir hadi. Gel aferin. Getir. Gel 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 gel. Aferin sana gel. Gel bakayım gel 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 gel. Aferin gel. Gel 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 gel. Kalktı yere gidiyor ha. Gel. Gel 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 gel. Tamam. Aferin. İkinci bıldırcın. Kaybetme ha yerini. Buyur. Dayı canlı düştü. Şunu bir tane kesseydik ya.